Selamlar efendim. Yeni bir kitap alışverişi videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere Hepsiburada'dan yaptığım alışverişi açacağım. Tek tek göstereceğim burada. E, toplamda on beş tane kitap aldım. İçerisinde on beş tane kitap var. dört tanesi iki yüz liraydı. on beş tanesi, şey dört tanesi demişim. beş tanesi iki yüz liraydı. on beş tanesi de altı yüz liraya denk geldi. İlk önce bir kutumuzu açalım efendim. Baya böyle bir kolileyip yollamışlar. Hani bir şey olmasın vesaire diye kolileyip yollamışlar. Bolca bantlamışlar. Böyle şeyler güzel oluyor. En azından sağlıklı bir şekilde elime ulaştı. Umarım kitapların hepsi de sağlamdır. Evet, başlıyoruz efendim. Avcı Monica McCarthy'den, şöyle arkasında da bu arada şeyleri varmış. Nemesis Yayınlarından çıkıyor kitabımız. Bir romantik kitap. Ee, içinde ayracı da varmış. Şöyle de ayracını göstereyim. Çevirmenimiz ise Gökçe Müderrisoğlu Aktaş tarafından da çevrilmiş. Kitabın fiyatı otuz dokuz yetmiş sekiz ama bazıları bu arada kitapların hani kırk iki lira olan var, otuz yedi lira olan var, kırk üç lira pardon kırk dört lira olan var. Hepsi toplamda beş yüz doksan altı liraya denk geliyor. İşte beş kitap iki yüz liraydı. Ya burada üç beş daha ucuz, daha pahalı olanlar var ama toplamda böyle bir şey oluyor. İlk kitabımız Avcı'ydı. Arkasında da zaten devam kitapları mı diyeyim, serinin diğer kitapları yazıyor ama sanırım galiba bütün hepsi ayrı ayrı kitapların hepsi ayrı bir hikaye anlatıyor diye biliyorum. Yanlış biliyor olabilirim. Eğer okuyanlarınız varsa favorileriniz hangisi ve e, beğendikleriniz, beğenmedikleriniz, önerecekleriniz varsa bana aşağıda yorumlar bölümünden ulaşıp önerebilirsiniz. Devam ediyoruz. Aynı şekilde Monica McCarthy'den Vurucu. Şöyle göstereyim. Yine Nemesis'ten çıkıyor efendim. Şöyle tekrardan göstereyim. İçerisinde ayracımız da var. Yine aynı şekilde. Bu sefer ayracımız bir tık daha böyle sade olmuş. Böyle de bir ayracımız var. Hemencecik çevirmenimizi söylüyorum. Aslıhan Sevimli tarafından da çevrilmiş. Şöyle kitabımızı da bırakıyoruz. Yine devam ediyoruz. Monica McCarthy'den Nişancı geliyor bu sefer. Yine Nemesis kitap evinden, kitap, yayın evinden çıkıyor. Nemesis kitaptan çıkıyor. Hepsini söyledim, sıraladım resmen. Şöyle Nişancı'nın da sizlere göstereyim.
Çevirmenimiz Gökçe Müderrisoğlu Aktaş. Yine e, ilk gösterdiğim kitapla aynı çevirmen. Renkleri bu arada çok güzel. Farklı farklı renkler yapmışlar kitaplara. Ben dediğim gibi romantik kitap çok fazla okumuyorum açıkçası. Birazcık farklı bir şeyler, hızlı okunabilen ve çok böyle düşünmeden hani kitabın içine girip çok fazla orada ne vardı, bu adamın adı nedir, şunun neydi bu falan diye düşünmeden hızlıca okuyabileceğim, rahat böyle reading slump'tan çıkarabilecek kitaplar olduğunu düşündüğüm için romantikleri aldım ben de. Bunlardan ekstra önerdiğiniz varsa romantik olarak da dediğim gibi aşağıya yazabilirsiniz. Önerdiklerinizi listeme ekliyorum. Onları da zamanı geldikçe alacağım efendim. O yüzden bütün önerileriniz dikkate alınıyor. Onu da şimdiden belirtmiş olayım. Yine devam ediyoruz. Akıncı, Monica McCarthy'den Akıncı geliyor efendim. Yine Nemesis kitaplarından çıkıyor. Ve yine bir ayracımız mevcut tabii ki de. Bu sefer de şöyle göstereyim sizlere ayracını. Çevirmenimizi de hemen söyleyeyim. Gökçe Müderrisoğlu Aktaş da yine çevirmenliğini yapmış. Bu e, birkaç tane daha var. Bitmedi. Daha <laughs> aldığım romantikler bitmedi. Birkaç tane daha romantik var. Sizlere göstereyim. Çaylak. Yine Nemesis kitaptan Monica McCarthy'den Çaylak. Şöyle de bir ayracımız mevcut içerisinde. Çevirmenimiz Gökçe Müderrisoğlu Aktaş. Yine çevirmenliğini yapmış. Sanırım bir tane kitabı farklı çevirmeni. Diğerleri aynı çevirmene ait diyebilirim. Normalde bu arada ben çok böyle insan fotoğrafı olan kapakları çok tercih etmiyorum. Yani çok hoşuma gitmiyor. Çizim olabilir, ne bileyim karikatür olabilir, hiç fark etmez ama böyle genelde insan kullanılan kapaklar pek tercihim olmuyor. Romantiklerde ve birazcık dark romance'larda falan çok fazla görülüyor ama erkek kadın hiç fark etmeksizin onlar da gözüküyor ama bunlara da bakacağız bakalım. İnşallah güzeldir. Sanırım bu sondan ikinci. <laughs> Bu seferki farklı. İhanet efendim, Monica McCarthy'den İhanet geliyor bu sefer de. Ama bu sefer farklı bir şekilde gelecek. Şimdi birazdan nedenini anlatacağım. Şöyle de bir ayracımız mevcut. Ee, çevirmenimizi de söyleyeyim. Gökçe Müderrisoğlu Aktaş yine çevirmiş. Ama farklı ne? Farklı ne? Farkı bu seferki kulakçıklı geldi. Ee, birazcık kulakçık basmışlar. Buna neden özel kulakçık basılmış hiçbir fikrim yok. Veya sadece buna mı özel basılmış hiçbir fikrim yok. Ama bu tarz kitapları ben seviyorum. Daha kalın oluyor, daha iyi basılmış oluyor, daha ele rahat oturuyor. Bilmiyorum, benim hoşuma gidiyor ki karton kapaklarda da ben şömiz olayını çok severim bunu. Beni takip edenler biliyordur efendim. E, o yüzden inşallah böyle basmaya devam eder yayın evleri.
Ben de alırım. Seviyorum çünkü. Bir de en son favorilerden artık yanları baskılı olanlar da çok hoşuma gidiyor. Onu da söylemiş olayım. Son sanırım Monica McCarthy kitabımız Aziz. Nemesis yayınlarından çıkıyor tekrardan. Çevirmenimizi de hemencecik sizlere söyleyeyim. Gökçe Müderrisoğlu Aktaş tarafından da çevrilmiş ama galiba bu seferki maalesef ayraçlı gelmemiş. Evet. <laughs> İçinden ayracı gitmiş sanırım. Evet. Maalesef ayracı gitmiş. Bunu gösteremiyorum. Olsun varsın. Yapacak bir şey yok. Bu da son Monica McCarthy kitabım olması lazım diye umut ediyorum. Aa, içlerinden birkaç tane bir şey çıkmazsa şimdi. Middlemarch. Çok güzel duruyor. Nora kitaptan çıkıyor bu e, kitabımız. Middlemarch iki bu. Birazdan birini de göstereceğim. Çok güzel bir mor renkte basılmış. E, çevirmenimiz ise Cihat Taşçıoğlu imiş. E, şöyle de göstereyim. Nora kitap güzel de basmış. Benim hoşuma gitti. E, puntoları, yazı stili vesaire hepsi oldukça hoş. Ben seviyorum. Çok fazla büyük puntoya sahip değil. Küçük puntoları genelde severim. E, kitap da güzel duruyor. Hoşuma gitti. İçerisinin baskısı da şöyle, onu da göstermeden etmeyelim. George Eliot tarafından da yazılıyor. Kitap hakkında çok bir bilgim yok. Az birazcık e, tabii ki de arkasını veya işte internette gördüğüm kadarını okudum ama o kadarcık, çok bir detaylı bilgim yok. Bunu da kıyıya köşeye bırakalım efendim. İlk kitabını da buldum. George Eliot'tan Middlemarch, Nora kitaptan çıkıyor tekrardan. Bu da ilk kitabımız. Çevirmenimiz Cihat Taşçıoğlu. Yine aynı şekilde birazcık ezilmiş kitap, birazcık yıpranmış ama çok bir problem olduğunu düşünmüyorum. Şöyle de içini göstereyim. Güzel duruyor, hoş duruyor. Artık okuyacağız. Okudukça da sizlere yorumunu yapacağım. Kanalda bütün bu kitapların incelemesini bulabilirsiniz. Şimdiden abone olursanız çok sevinirim efendim. Abone sayımız da artsın. Böylelikle daha çok kişiye ulaşalım. Bir seri aldım. Bu seri Christian Jacques, Jacques, Jacques tarafından yazılan Setna Yükseliyor. Lanetli Mezar. Bu kaçıncı kitabı hiçbir fikrim yok ama üç veya dört kitap olması lazım. Nemesis kitaptan çıkıyor efendim. Fransızca aslından çeviren de Alkım Uraz'mış. Bu da şöyle bir kitap. Göstereyim onu da sizlere. Ben genelde Mısır mitolojisini çok severim. Gerçekten severim. Bu arada puntoları da oldukça büyükmüş. Böyle rahat okunabilen bir a, birinci kitapmış bu arada. Sırtında yazıyormuş efendim. Onu da görmedim ama birinci kitapmış. Birazcık böyle Eskimiş bir şeyler olmuş. Yolda gelirken herhalde başına bir şey gelmiş ama Lanetli Mezar bu serinin ilk kitabı ve bu serinin ikinci kitabı Christian Jacq tarafından yazılan Setna Yükseliyor'un Yasak Kitap. Nemesis Yayınlarından çıkıyor bu kitabımız da aynı şekilde. Çevirmenimizi de söyleyelim tekrardan. Alkım Uras Fransızcadan yine çevirmiş. Sanırım bütün kitaplarını kendisi çeviriyor. İkinci kitabımız sırtında da yazıyor. Dediğim gibi ben zaten son derece severim. Aa, içerisinde bu arada illüstrasyonlar falan da varmış. Çizimler varmış. Yani illüstrasyonlar demeyeyim de hani çizimler varmış. Gördüm birkaç tane. Sizlere de paylaşmak istiyorum. Sizlere de göstermek istiyorum. Ben seviyorum böyle çizimlerin olduğu kitapları. Hoşuma gidiyor. O ne bileyim içine girmiş gibi hissediyorum kitabın. Görüyorum. Görsel olarak da desteklenen kitaplar dediğim gibi ayrı bir hoşuma gidiyor. Bu da ikinci kitabımızdı. Üçüncü kitabımıza geldik. Christian Jacq tarafından yazılan Setna Yükseliyor, Büyücülerin Düellosu. Yine Nemesis kitaptan çıkıyor kitabımız. Çevirmenimiz yine büyük olasılıkla aynı. Alkım Uras tarafından Fransızcadan çevriliyor. Bu da dördüncü kitabımızmış. Burada <laughs> yazıyor efendim. Dördüncü kitabımızmış. Demek ki dört kitaplık bir seriymiş. Birazdan da sizlere üçüncü kitabını göstereceğim. Ve burada da üçüncü kitabı Ruh Hırsızı. Şöyle yine Nemesis kitaptan Christian Jacq tarafından Setna Yükseliyor. Alkım Uras tarafından da yine çevriliyor. Aynı desenleri farklı, kapak renkleri farklı ama kitaplar oldukça tatlı, hoş duruyor. Şöyle de göstereyim, yan yana renkli renkli ayrı bir güzel de duruyormuş. Hoşuma da gitti. Okuduktan sonra sizlere yorumlayacağım bunları da. Zaten e, arkamda gördüğümüz bütün kitapların yorumu, incelemesi kanalımda olacak. Ben hiçbir kitabı es geçmeden en küçük on sayfalık, yirmi sayfalık kitabı bile sizler için inceliyorum, yorumluyorum. Üzerine konuşulabilecek bir durumda tabii ki de hani yapmaya çalışıyorum ve sıkıcı olmadan elimden geldiğince sizlere gösteriyorum. Son iki kitabımız kaldı. Çok bir şey kalmadı efendim. Maalesef ilk çıkar çıkmaz bu kampanya kaçırdım. Sadece ilk kitabını bulabildim. J D Barker'dan Dördüncü Maymun. E, Nemesis kitaptan çıkıyor tekrardan bu kitabımız. Bir polisiye kitap. Bu e, polisiyeleri ben severim. Polisiye hoşuma gidiyor. İçerisinde şöyle de bir ayracımız mevcutmuş. Onu da sizlere göstereyim. Dediğim gibi maalesef ama maalesef ikinci ve üçüncü kitabı da aslında indirimdeydi. Ben kaçırdım, geç ulaştım, geç satın aldım. O yüzden eğer hoşuma giderse alırım yani, hiç sıkıntı değil. Çevirmenimiz ise Tolga Toprak'mış. Onu da sizlere söylemeden geçmeyeyim. Hepsiburada'yı sık sık kontrol edin efendim veya E, kontrol edemiyorsanız Instagram'ınız varsa beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Ben e, işte dört kitap iki yüz lira, beş kitap iki yüz lira kampanyalarını duyuruyordum. Duyuruyorum <laughs> Instagram'da konuşamadım. Oradan beni takip ederseniz nerede ne kampanya var, ne zaman ne çıkıyor falan diye paylaşıyorum. Haberiniz olsun efendim. Ve son kitaba geliyoruz. Arturo Perez Reverte tarafından yazılmış Dumas Kulübü. Nora kitaptan çıkıyor bu. Nemesis kitabın alt şeyiymiş o da. Onu bu arkada gördüm o <laughs> arada. Nora kitaptan çıkıyor. Şöyle de bir kocaman da bir ayracımız var. Göstereyim onu da. Böyle bir ayracımız var. Çevirmenimizi de söyleyeyim hemen. İspanyolca aslından çeviren Peral Beyaz Çarum imiş. Ona da teşekkür ediyoruz. Önünde de yazıyormuş zaten. Dumas Kulübü üç silahşörlerin hani içerisinde bahsi geçen ve ona göndermeli bir polisiye kitap olduğunu biliyorum efendim. O tarz bir şey umarım hoşuma gider, ilgimi çekti ve bu da son kitabımızda. Dediğim gibi bazı kitaplar kırk iki lira, bazı kitaplar otuz altı lira ama toplamında altı yüz lirayı bulan bir alışveriş oldu. on beş tane kitap efendim sizlere gösterdiğim kitaplar. Devirmeden tek de gösterebilmem gerçekten mucize. <laughs> Şöyle göstereyim. İçlerinden okuduklarınız, okumak istedikleriniz, merak ettikleriniz varsa yorumlar bölümünden benimle paylaşabilirsiniz. Önerileriniz vesaire de varsa onları da paylaşabilirsiniz. Çekinmeyin efendim, yorum yapın, beraber sohbet edelim. Bütün yorumlarınıza cevap vermeye çalışıyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beni Instagram, Bin Kitap, Wattpad ve TikTok'tan takip edebilirsiniz. Açıklamalar bölümünde linklerim mevcuttur. Kanala abone olabilirsiniz eğer bu tarz videolardan hoşlanıyorsanız. Ayrıca da katıla tıklarsanız da kanalıma destek olabilirsiniz efendim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok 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 iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.